Daha Türkiye'de 3 tane var bundan. Bir tanesi bende. Ama tabii ben 4 aydan önce aldım bunu. İlk bana geldi Japonya'dan. Sonra adamlar çok beğendiler cihazı. Satışlarını 2 tane de ben cihaz sattım. Bunu biraz daha düşürelim.
Ölçüm mü yapıyorsun?
Ölçüm yapmıyor. Ölçümü şimdi cihaz yapacak. Ben değil. Bir tanesi tamam. İlk kor dedik yeşil. Yeşil mavi Rizespor. Oh, çiçek çiçek. Gayet sağlıklı. Yeşil.
Ekranda işlemi gösteriyor.
Evet. Binde 2 desibel kaybı. Yansımalı. Çektirelim.
O 0.2 desibel o hata payı mı?
Evet, o desibel kaybı. Metrajında 1 kilometrede %2'ye kadar çıkar. O hata payından bir şey olmaz. O kadar bende de var.
Evet.
Bu ısıtıcısı. Fibere yapıştırıyoruz. İkinci koru alıyoruz. Aktif olarak ikinci koru sonlandıracağız. Şimdi bunlar asıl korlar.
O bütün renk kodlarının hepsini koyacağız değil mi?
Tabi A'dan Z'ye hepsini çalışacağız.
Çıkarmıyoruz onları koyduğumuzu.
Neye göre çıkarmıyoruz?
Şimdi altı kolluk renk kodu belirledin ya.
4 kor belirledim. 6 korun ikisini çıkarttım. İkisini sonlandıracağım. Gerilerini sonlandırmayacağım. Mavi tamam. Sonra dedik turuncu demişizdir. Oo, hayırlı işler. Bunda devre kaybı çok yüksek. Bunu değiştiriyoruz. Tekrar soyuyoruz. Alkolü iyice temizlemek.
Kaybı kesitine mi bakıyor?
Kesitine bakıyor. Yani nasıl kesersen eğer o kesitine bakıyor. Ha, koyarsan gider de gitmemesi lazım. Fena değil. Binde 1, binde 2 verir. Binde 3'e kadar ben bırakıyorum. Binde 2'de
Binde üç yani.
olsun. Binde 3'ten sonrasını kırıyoruz zaten. Binde 3'ün üstü konnektör ve adaptörlerle binde 8, binde 10'lara kadar çıkıyor. En fazla binde 15 dünya standartı kayıpları var. Binde 15'in üstünde.
O şeffaf kısım makaron değil mi bildiğin?
Tabii bu makaron sayılır. Bunda hep çelik var. Çelik içerisinde bir tane daha plastik var.
Ha, sabitliyor orayı kırılmasın diye.
Eritince üstteki plastiği alttaki plastik de eriyor. Cam çeliğin üstüne yapışıyor.
Cam çeliğe yapışınca da
Sertliği orayı bükülmesin diye.
bükülmesin diye. Bu da gerginlik testi. Yani ne anlama geliyor? Biraz daha ısınsın. Lazım. Tozu olursa eğer bunlar hep bir değer kaybıdır. Bir daha soyarsın, bir daha soyarsın, bir daha soyarsın, bir daha koyarsın. Bununla hep uğraşırsın. Bir de şu fiberin yönünü döndürmen lazım. Bu şekilde verirsen kayıp yaşarsın. Kestiğin yöne göre vermen lazım. Bu ikinci korda tamam. O tertemiz. Bu sıfır bile çıkartır. Ama bir çıkartma ihtimali yüksek.
Mutlaka 0-1 çıkar ya. 2 işte.
Tabii kesinlikle. Yani sıfır çıkarttığı zaman sıfır olmuyor zaten.
Mümkün değil.
Normalde makinenin de kendine göre bir değer ısılaması var.
Aynen.
Mesela binde bir bazda bu 1 kilometrede %1 değer kaybıyla gider. Bu binde 2 var şu anda burada. Ama 1 kilometrede binde 2 değer kaybıyla yapar. Yani bu kablo 1 kilometrede gitmiyor. 23 kat yukarı 3 ile çarparsan eğer 60 bilemedin 80 metre at sana 100 metre olsun. Dolandı dersen. 100 metrede bunun değer kaybı olmasın. 10 megabit de taşır 100 metrede. Yani onu bilmek için okumak gerekmiyor. Bunu bilmek için sahada olmak gerekiyor. Yani size belki o elektronikte bunu sahada bunu öğretmeyebilirler. Biz bunu okumadık. Araştırarak bulduk. Bizim sahadaki en büyük tecrübemiz sizin hiçbir zaman cüret edemediğiniz, girmek istemediğiniz deneme yanılma yöntemi. Biz onun riski bizde çok fazla olduğu için biz her şeyi deneme yanılmayla öğrendik. Ve ezberimizde olduğu için çok rahat kullanıyoruz. Mesela şimdi bunu kopmaz. Yani iyi bir ek olduğu için kopmaz. Çektirme testi var mesela. Şurada çektir. Testleri mesela bunu kopartamazsın. Hayvanlaşmasan kopmaz. Yani kopmuyor diye koparmaya gerek yok. Yani kopmuyor.
Örümcek ağı kadar değil tabii ki.
Yani. Şimdi o bitti. Diğer kora başladık. Gördüğümüz mevzu şu. Şöyle göstereyim. Fiber şu aradaki gri'nin beyaz olan tarafı fiber. Şurada. Şu beyazlıklar fiberin diğer zırhları. 10 mikron, 12 mikron zırhları. Fiber. Gördüğümüz fiber bu. Sizin gördüğünüz şu anda plastik zırh olan şu siyah taraflar.
Evet. Şans.
Yani şu ortadaki siyahlar, çok ortadan bir siyah geçiyor ya. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. O fiber.
Bir piksel. Ha.
Yani bir piksele yakın.
Ana canlı uç o işte. Koaksiyel kablo gibi.
Evet, cam, evet, gerçek 9 mikron dediğimiz fiber o. Onu zaten görmek için insan olmamak lazım. Bu çektirme testinden geçmedi. Bunu tekrardan bir daha kor yapalım.
Ha, kaynak sonrası bir de onu gerdirerek kontrol mü ediyor?
Tabii onu yapması lazım ki o birbirine eklendi mi eklenmedi mi? Mesela bak bunda değer kaybını yükseltebilir ama evet.
0.14 dedi.
Çok yüksek. Bu bizi bozar. Bu korun tekrardan yapılması gerekiyor.
O sıyırıcı bile önemli aslında, değil mi?
Bu çok önemli.
O elmas falan mı? Özel bir malzeme mi?
Evet, onda bir elmas var. 100.000 tane kesebilme özelliğine sahip bunlarda. O makina milimetrik bir olay. Hani mikron derecesinde bir olay. Bu makinenin ayarını bozduğun zaman bayağı bir şey gerekiyor. Cihazlarla, yani elektronik cihazlarla aynı yerine geliyor. Çünkü burada şu elmas biraz yan kesse burada kafası birleşmez. 9 mikronu nasıl düzelteceksin? Ona öyle bir ihtimalin yok. O yüzden en önemli cihazlardan bir tanesi budur. Bu kor güzel çıkar. Kalıbımı basarım dermişim. Ne gerek var kalıp basmaya? Görünen köy kılavuz istemez zaten. <clears throat> Burada ikinci bir işlem ısıtma işlemi. Kesme, kaynatma, ısıtma işlemi toplamda 11 saniye. Bu şu anda piyasadaki fiber optik cihazlarının 4 katı hızlı olanı. Normalde biz bunları 1 dakikada, 1,5 dakikada alıyoruz. Bu 11 saniye gibi bir bölümde yapıyor.
O da cihazın marifeti ya.
Yani cihazı da malum, cihaza da yetişmek için bizim de elimiz hızlandı. Biz de artık hızlı kesmeye başladık. Cihaz seni bekliyor yoksa. Cihaz seni beklerse buradaki elektrot konnektörü ısıtıyor.
Isınır, bozulur.
Fazla ısıttığı zaman bu sefer şey oluyor. Plastik arıza veriyor. Bir daha yapmak zorunda kalıyorsun. Mecbur sen de hızlanıyorsun. Yani onlar iyi bir şey.
0.10. Kurtarır mı 0.10?
Binde bir. Şu anda sıfırın yanında 0 var.
Çok iyi.
0.01.
Sonra yanında 1 geliyor. Eğer 0.10 olsaydı eğer binde 10 olacaktı. Onu kurtarmaz. O binde 3'ten yukarısını kesiyoruz. Ama binde 1 işimizi görür. Ama ana değer değil o. Makine de kendi değerinde bir değeri var. O değerin üstü makinenin üst değeri. Yani o da diyor ki atıyorum ben diyor binde 3'e kadar diyor binde 1 gösteririm diyor. Tamam diyoruz biz de. Binde 3 dediği binde 10 falan oluyor. Binde 10 dediği de yüzdelere çıkıyor. O yüzden burada ortalama 3 milimden az bir yer oluşturacaksın ki kafalar birbirine yaklaşırken motor birbirini şey etmesin, kafasını birbirine çarpmasın. Yani post gibi kapatmasınlar birbirlerine.
AKN ile kandırıyorlar. Sonra diyorlar ki fiber hız veriyoruz. Sanki gören de 1 terabayt hız gönderiyor zannedecek. 24 megabit hız. Cat 6 kablosu 550 megabit taşıyor. Ama adamlar altyapıyı parasını almak için müşterilerini kandırıyorlar. Kanmasın müşteriler arkadaş o zaman.
Evet sayın seyirciler, fiber sonlandırma işlemi izliyorsunuz şu anda. Normalde fiber budur. Cam kablodur. Şöyle yakından görelim. Bir saniye. Evet. İncecik. Saçtan da ince. Kaç mikronda hocam?
Bu 9. 8'i de var.
Evet Osman, bu fiber kablonun bakır kablodan ayıran en büyük özelliği nedir?
Fiber kabloyu bakır kablodan ayıran en büyük özellik taşıdığı kapasite ve mesafe. Ayrıyetten firma olarak sorarsan insanları böyle fiber hiper internet diye kandırıyorlar ya. Bir de kandırma şeyinde büyük rol oynuyor fiber. İnsanlar çok çabuk kanıyor. Sanki fiber internet olunca 1 terabit veyahut da 1 gigabit veyahut da 10 gigabit hız alıyorlar. Evdeki bakır kabloları bile 550 megabit hız taşırken onlar fibere geçiyorlar. Niye? 24 megabit hızı fiberle taşımayı düşünüyorlar. Sorsan parayı ödedikten sonra diyorlar ki aa çok hızlandı. <laughs> Bakır da olsa aynı hızı taşıyor.
Bakır da olsa aynı.
Bakır yetiyor aslında.
Bakır fazlasıyla yetiyor. Yani bakır 550 megabit taşıyor. Senin cat 6 beğenmediğin cat 6 550, yani telefon kablosu bile 4 kanal, yani 4 pin telefon kablosu 125 megabit taşıyorken sen tutuyorsun eve fiber optik altyapı yapıyorsun. Gören ev değil de fabrika olduğunu zannedecek. Yani böyle 100 bin dolarlar haftada kazanan fabrika zannedecek. Alt üst tarafı bir ev ya. 24 megabit hız alıyorsun. Fiber optik internet kullanacaksın. Yok böyle. Türk Telekom normalde fiberin altyapısını yapmakla yükümlü. Sana bu hizmeti verebilmek için bunu yapmakla yükümlü. Bunu allayıp kullandırıp reklamda kandırma payı %30 falan da herhalde. Bu yalanın içerisine katıp sana bunu satıyor.
Aynen.
Sen diyorsun ki ben hiper internet alıyorum. Böyle bir mantık yok.
Aslında fiber interneti fiber yani çekmiyor.
Bir şey almıyorsun.
Sadece bak.
Yani Türk Telekom'un cebinden çıkacağı parayı sen ödüyorsun. Bakalım. O arkadaşlar bana da geldiler. Uzun uzun muhabbet ettik. Sonra iş teklifinde bulundular. Ne demişler? Bükemeyeceğim bile öpeceksin arkadaş. <laughs> Hep böyleler ya. Yani sempatik insanlar. İki tanesi tabii geldiler. Bir bayan bir erkek geldi. Sizin altyapınızı değiştirelim. Fiber yapalım. Ben dedim ki bana dedim 1 gigabit hız göndereceksiniz yapın dedim. Yok 24 megabit dedim, ne gerek var ki? Benim kablom dedim onu taşıyorsa ben. İçeride Cisco'ları gördüler tabii. Vay bir sistem yapmışsınız. Mesleğiniz neydi dedim, fiber optik altyapı deyince fazla muhabbeti kurmadılar. İyi günler dediler, gittiler. Onlar da işi biliyor. Kiminle muhatap olacaklarını biliyorlar yani. Daha doğrusu kimi iyi şekilde kandıracaklarını çok iyi biliyorlar. Genelde böyle oyun portalında olan arkadaşlar, benim kuzen mesela oyun portalında ne diyorlar ona? Net üzerinden şey oynuyor, oyun oynuyor. Upload hızı, download hızı, bilmem o net, bu net, Türknet, bilmem Türk Telekom falan, bunlarla çok uğraştı zamanında. En son bir tanesini buldu ama neyi buldu bilmiyorum. Bunlar soyulmuş korlar, canlı korlar. Genelde pamuksuz bezlerle temizliği daha sağlıklı oluyor. Nedeni pamuklu olmayınca başka bir şey ucuna bulaşmıyor. Burada ne var? Burada bir fazlalık gri var. Gri kahveyi alalım. Bunlar diğer korlar.
8 uç mu vardı, 4 mü?
Normalde 4 olması lazım. Bu kablodan 6 çıktı. Tabi bizde ana renkler belli. Kahveyi sonlandıracaktık ama sonradan altı ucu gördük kahveyi. Normalde beyaz gelmesi lazımdı ama bunun renk skalası Türk Telekom renkleri kırmızı, beyaz değil, pardon neydi? Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor, kahve diye giden renk skalası olduğu için ona göre yapmışlar. Yani Türk Telekom'da bunu guajlardan çıkarmıştı. Bir yerlerden çıkarmıştı. Böyle saçma sapan. Bizim yeşili alıyoruz. 250 mikron yeşil. İlk kor 11 milimden
Burada kesildi.
kestik. Kafasını düzledik.
Şimdi kaynayacak.
Evet, elektrotların arasına yerleştirdik. Karşılığındaki adaptörü alıyoruz. Almadan önce listemize bir bakalım. Bakalım. Pigtail tarafı 900 mikron. Canlı ölü uç. Az sonra canlanacak bu uç. O tarafı da 250 mikron.
Tamam.
İçeride bir ark işlemi şöyle oluyor. Her iki tarafta.
Bir ark işlemi oldu. Balon gibi gözüküyor. Bakalım. Balon var mı? Bu yansıması. Balon yok gözüküyor. Desibel kaybı binde 50 ile ben binde 40. Ha, bunlar da müşteriyi kandırıyorlar. Normalde burada binde bir desibel kaybı yok. Gerçek konnektör kayıpları burada. Yani bizim kendi mesleğimiz, meslek arkadaşlarımız da kandırıyor müşteriyi. Yani bunlar da bir desibel kayıpları. Yani yapacak bir şey yok. Bir şey kesildiği zaman sonra düzelmiyor. Sistemi bu.
Burada da sağlamlaştırılıyor.
Evet, orada da protektör. Türkçe meali mi diyelim ona? <laughs>
Koruyucu bir kılıf.
Yani ek koruyucu. Fiberi kaseti yerleştirmek için kullandığımız ek koruyucu.
Aha dur, yamuk kaldı. Tam dik olmadı ha.
Ek koruyucuyu orada ısıyla ve üflemeli ısıyla <clears throat> yeniden birbirine yapıştırıyoruz. 11 benim için uygundur. Herkesin bıraktığı milimetrik farklıdır. Kimisi 15, kimisi 17, kimisi 21. Herkes kendince bir şey bırakır. Ben genelde pik değeri 9'lara tutuyorum. <clears throat> Cansızcı 11'lerde. O da bazen 9'larda. Kablonun metrajına göre eğer çok soymuşsam onu fazla tutmuyorum. Küçük olarak tutuyorum.
Kablolar iç mekanda kullanılacağı için kayıplar çok fazla bir önem arz etmiyor şu anda. Ama kilometreler mertebesinde olsaydık neler olurdu dinleyelim.
Yani şu anda verdiğimiz kayıplar gerçekten güzel bir kayıplar. Türk Telekom bile Türkiye'nin içerisinde çektiği internet altyapısında en fazla değeri binde 3 olarak belirlemiş. Biz binde 3'te değerlerde çok nadir gördük şu anda. Genelde gördüğümüz değerler binde 2, binde 1 değerler. Bu Türk Telekom'un altyapısından bile güçlü bir altyapı şu anda. Binde 1 değer veriyor bize. Bu değer kaybı yok yani şu anda. Hani ne diyeyim, 10 kilometrede bu kablo böyle bir değer kaybına mahsur. 10 kilometrede %1'lere falan çıkar bu değer kaybı. O da gönderdiğin bantla alakalı veyahut da kullandığın switch'in gönderdiği bant genişliği ile alakalı. Eğer 10 megabit gönderiyorsan bu 1 kilometrede gitmez. Onu zaten elle sonlandıran MX yapmamız lazım. Epoksi dediğimiz grup. Bu cihaz sonlandırması. Tabi bu arada biz böyle seri yapıyoruz. Bu seri yapmamızın yegane nedeni de Fitel'in çıkarttığı bu S179 serisi. Fitel bu cihazı çıkartalı 8 ay gibi bir durum yer zaman oldu. Türkiye'ye geleli 4 ay oldu. Burada normalde 0 desibel gösteriyor ama değer kaybı normalde burada binde 1 üzerinde değer kaybı var. Yani soldaki left tutucunun konnektöründe binde 1 değer kaybı var. Ama tabii bunlar yansıma dereceleri olduğu için cihaz otomatikman bunu 0 olarak görüyor. Kayıp derecesi 0 olarak görüyor. Bazen cihaz bile bizi kandırmaya çalışıyor. Yani biz kanmıyoruz da belirtiyoruz. Evet, bugün yaptığımız kaçıncı panel bu?